Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir süpermarkette göstereceğim. Böyle bir kasamız var. Burada bir tartımız var ve burada ise bir kasa var. Burada ise kasamızın para koyma alanı var. Ve burada bir tane hesap makinesi gibi bir cihaz var. Burada ise süpermarketin kısaltımı süpermarket poşetleri var. Ve burada bir sürü meyve, sebze falan var. Böyle alabiliyoruz. Mesela havuç, erik, kiraz, ananas, muz, patlıcan, salatalık ve limon, biber, domates, karpuz bile var. Böyle bir yer var. Ve bir tane de pet shop alanı var. Burada yazıyor. Kedi için böyle bir kulübe gibi bir şey yaptım. Yuva. Bir sürü yuvalar yaptım. Bu köpekler için. Bu da kedi. Bu yavru kedi için. Bu da normal kedi için. Bir kedimiz var. İki tane köpeğimiz var. Ve iki köpek maması, iki tane de kedi maması var. Ve burada dört tane de mama kabları var. Bu şekilde. Ve sayfayı çevirince çikolataların olduğu bir yere geliyoruz. Kinder Joy'lar var, gonglar var. Erkekler için Kinder Joy var. Gofrikler var. Mısır gevrekleri ve kurabiyeler ve tadellalar. Ondan sonra çocuklar için oyuncak mağazası var. Daha bunları yapacağım. Sadece şu iki oyuncağı yaptım. Bir tane böyle bir karakter. Şuraya koyalım. Bir tane de böyle bir kız. Bakın arkasında da var. O kız. Bunları daha yapacağım. Burada ise bir dondurma yeri var. Dondurmayı alabiliyoruz. Girebiliyor. Ve sonra eve geldik. Evdeyiz. Eve gelince mutfakla karşılaşıyoruz. Mutfakta tabaklar, kaseler ve bardaklar var. Bir tane de buzdolabı var. Buzdolabının üzerinde bir dondurma var. İçinde tezgah var. Çeşme var. Burada ise ocak var. Burada bir şeyler kesmek için yerler var.
Burada ise bir tane şey var. Tencere. Bir tane de tava var. Bunların içine yemek koyabiliyoruz. Sebze falan. Bu da kapağı. Kapatabiliyorum. Buraya da yemek falan koyabiliyoruz işte. Burada ise karakterimizin gardırobı var. Bunları çıkarabiliyoruz. Bir tane de bir ayna var. Ve bir tablo var. Kalpten oluşan. Ve karakterimiz de burada. Karakterimizin burada çantası falan var. Ve elbiseleri de uyuyor. Şekilde çevireyim. Böyle uyuyabiliyor, giyebiliyor. Ama şu anda karakterimiz yatıyor. Ve başka bir deftere geçelim.